Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiftliğimizin ikinci günündeyiz. İneğimize bir tane arkadaş alacağız. Şuradan nerede? Kov. Tamam. Kovarsın artık. Bakalım. Minik ineğimiz olsun hadi. Bir sürü ineğimiz oldu. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar, nerede o? Gitti dedin. Allah. Galiba yanlış bir tuş yaptı bu. Durun lan. Yukarıdan vereceğim. Çocuğun gözü tamam. Lan veriyorum. Minik mi o? Lan durun. Minik inek. Git. Arkadaşlar bir dakika. Bitti. Ben lan çekilin lan. Minik ineğimizi doyuralım. Sen yemedin mi? Yürü git. Arkadaşlar şimdi at. O elma yer. Atımız. Atı şuradan alalım. Örümcek, Atletico, Kun, Chicken. Atletico. Nerede? Tavşan. Horse diyor. At. Beyaz. Çok güzelmiş. Tamam, tamam. Tamam. Dur lan. Miniye de verelim. Ah, seni bir de aç bakayım. Yürü git. Doydum işte. Ben beyaz. Oğlum bir git ya. Ben beyazı vereceğim. Tamam tamam. Elma yok elimde.
Tamam. Arkadaşlar bugün bitirdik şeyimizi. Evimizi neredeyse. Şimdi ip alalım. Çitimiz var. Köpek yumurtası alalım mı? Köpek nerede? Şu hep. Tamam. Wolf. Şunların başına biraz şey dikelim. Çoban. Çoban gibi bir şey işte. Şimdi merhaba. Merhaba, dur dur dur. Ne sever kemik. Hemen kemik bulmak lazım. Şuradan hemen kemik. Ya oğlum bir dakika. Bir tane hayvanım var, ona da kemik verdik mi? Det. Lan. Nereye? Arkadaşlar bir dakika, hemen yatak kuralım. Uyu. Köpek yürü git. Beni mi döveceksin sen? Hayırdır lan sana? Hayırdır lan? Tatlı köpek. Dur ben sana kemik vereyim. Kemik. Kalk oğlum. Ben sana şimdi çobanlık eğitimi vereceğim. Sen burada bir dur oğlum. Oğlum dur, gel oğlum gel. Oğlum sen burada dur. Hayırdır lan Creeper. Oğlum dur, ipini açacağım, gel. Öldür bunu, öldür öldür. Oğlum bunu öldür, bunu. Oğlum. Ye oğlum. Sen hangi akla benim köpeğime vurursun lan? Eşek. Ben seni koruyacağım oğlum. Gel oğlum. Şuna saldır. Oğlum hadi. Hadi oğlum bak tasman da var. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Oğlum. Oğlum gelsene.
Oğlum saldır. Buna buna. Oğlum buna saldır. Saldır oğlum. Öldürünce mi aklına geliyor? Oğlum gel. Gel oğlum. Oğlum gel bak şimdi. Bu zararlı. Ne oldu? Tamam. Köpek yeri mi yapayım sana? Tamam. İşte ona köpek yeri yapacağım. Arkadaş da bulacağım. Yani arkadaş yumurtası yapacağım. Oğlum az önce bir köpek yaptım. O herkese saldırdı bana. Saldırdı ama ben onu hakladım oğlum. Oğlum sen içeri geç şimdi, tamam mı? Gel oğlum gel. Önce şuraya. Sonra da şuraya, tamam. Kalk bir otur. Kalk şimdi. Yok. Otur. Şimdi ben sana arkadaş alacağım. Bak arkadaşım. Şimdi ben biraz yemek vereceğim. Tamam ya. Tamam. Kalk otur. Tamam. Onları yapıyor. Şimdi şunun yerine şey yapalım. Köpek yumurtası alalım. Wolf. Hadi bir tane daha. Tamam. Tamam, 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 tamam. Oğlum dur lan. Oğlum dur. Dur lan. Çıt. Tamam. Hı. Ben sana kemik attım. Ah. Otur. Otur. Bütün mahalleyi sizlere vereceğim. Bir sürü köpeğim var. Hayır dostlarım. Bakalım. Ne oluyor içeride bir bakalım. İnekler kavga etmiyorsunuz değil mi? Bak yardım etmiş. Bir sürü gerçek hayat yapacağım. Vallahi billahi gerçek hayat yapacağım.
Oğlum bekle. Oğlum dur. Durun lan. Size yemek vermem ha. Dur lan. Çekilin önümden ya. Şuradan geçelim. Bunlar bir şey yapmadan tamam. Hemen yumurtalarımız. Benim için mi bu kadar şey? Gelin gelin gelin. Tat. Tat. Durun lan. Nasıl kaçarsınız siz? Lan. Sen niye kaçtın? Sen niye kaçtın? Yasko dur lan. Oğlum dur. Max. Max dur lan. Kaçma. Max. Kovuldun. Kovuldun. Arkadaşlar şimdi bahçemize bir gidelim. Ne olmuş? Aa, çok güzel olmuş karpuzlar. Alsak mı? Yok, alınmıyor. Bir tıkla. Mayla alınır da oda şimdi oda yapın demiştiniz. Kırmızı olsun içi bence duvarları. Farklı görünüm olsun diye diyorum yani. Kırmızı. Mavi rengi alalım şunun yerine. Bu. Lan! Git lan dışarıya. Git. Ya şunu da çok sevdim. Oğlum. Dur gel. Gel oğlum. Gel. Lan gel. Gel lan. Ah kırdım gel. Uçuralım seni. En sevdiğim. En sevdiğim dedim öldürdün. Katil oldum. Peki. <gasps> Öldür bunu. Öldürün. Köpek. Bak yürü git. Domuz yanlışlıkla aralarına karıştı. Lan şurada. Çekilin.
Çekilin, ben domuza vuruyorum. Tamam. Şimdi şey yapma zamanı. Nerede şey kapı? Şurada. Tamam, kapımız bu. Bu nasıl? Bu çok fakir gözüktürdü. Şu güzel bence. Ay, yanlış yeri kırıyordum. Bence de güzel. Şimdi nere benim köpüşlerimin yeri? Tamam. Şimdi arkadaşlar yatak horse'ye ne çit alıyoruz. Çit nerede? Çit tamam. Kır şurayı. Çit tamam. Bu videoda görmüştüm, onu yapmaya çalışıyorum. Kırıyorum. Sonra yazı yazma tahtası alıyorum. Nerede? Bir şey yazmayacağım. Şey yazmayacağım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi resim tabelası koyuyorum. Ondur. Bunu bir şeyde görmüştüm. Videoda. Tamam. Şimdi aha bakın arkadaşlar, birisi akıllı geçti. Bunları da kaldıralım. Stand kafası. İşler bakın. Köpük. Bakın hepsi buradan artık geçer. Oğlum durun. Bak kaçmayın oğlum. İçeri mi? Tamam. Git. Tamam bırakacağım oğlum, dur. Durun ya. Durun, heyecanlılar. Ben o zaman kadar şeyimizi yapıyoruz. Tamam mı? Odamı yapıyorum. Sakın hiç karışmayın. Köpüşler. Dur. Durun ya. Ama bir köpek olması lazım. Gidin. Oğlum bak öldürmek istemiyorum bak köpeğimsiniz. Çekil. Lan çekilin. Sen de çekil, disco yapıyorsun daha. Bak öldürürüm çocuğu. Öldürürüm bak. Tamam.
Arkadaşlar gece oldu. Hemen uyumamız lazım. Hemen yatak. Hareket edemedim az önce. Hemen yatmamız lazım. Uyuyalım. Oğlum. Bakın hepiniz tatlı çocuklarsınız. Anladım. Oğlum gel. Oğlum. Çocuklarım bakın şimdi. Böyle bir yer yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika.